Değerli hemşehrilerim, sosyal hizmetler bizim için çok önemli. Elimizden geldiği kadar vatandaşlarımıza destek olmaya çalışıyoruz. Kaynaklarımızı vatandaşlarımızın ihtiyacı için kullanmaya çalışıyoruz. Pandemi süreci içerisinde de yardımlaşmanın ne kadar önemli olduğunu görmüş olduk. Bu vesileyle özellikle pandemi sürecinde, Ramazan ayında başlatmış olduğumuz yardımlaşma kampanyalarında birçok vatandaşımız ihtiyacı olan insanlarımıza yardım etme fırsatı buldu. Biz de kaynaklarımızı bu anlamda organize etmiş olduk. Şimdi biz bu iyiliği 365 güne yaymak istiyoruz. Biliyorsunuz Ankara Belediye'miz iyilik bulaşıcıdır dedi. Biz de iyilik gülümsetir diyerek 365 gün boyunca devrede olacak bir internet sitemizi online şekilde hizmete sunuyoruz. İzmitkardeşeller.com adresini kurduk ve 365 gün boyunca hem yardım etmek isteyen vatandaşlarımıza hem de yardım almak isteyen vatandaşlarımıza bu site üzerinden daha hızlı ve daha akılcı çözüm üretme ve el uzatma şansımız olacak. Bu siteye girdiğinde vatandaşlarımız iki tane buton çıkacak karşılarına. Özellikle destek almak istiyorum diyen, yardıma ihtiyacı olan vatandaşlarımız bu butona tıklayarak oradaki formu doldurmaları gerekmekte. Form doldurduktan sonra özellikle burada uzman kadrolarımız, sosyal hizmet uzmanlarımız yardım almak isteyen vatandaşlarımızın evine gidecek, gerekli incelemeler yapacak ve gerekli bir puanlama sistemine tabi tutacak. Bu puanlama sisteminde gerçekten ihtiyacı var ise vatandaşımız hemen sosyal hizmet listemize girecek. Ve diğer bir yine butonumuz destek vermek istiyorum diyen vatandaşlarımız. Yani ben ihtiyacı olan vatandaşlarımıza el uzatmak istiyorum diyen hemşehrilerimiz bu butona tıklayarak hangi konularda destek vermek istiyorsa, gerek yakacak, gerek giysi, gerek gıda, eğitim, ev eşyası, hangi konuda destek vermek istiyorsa rahatlıkla buradan bize ulaşabilir ve daha önce incelediğimiz ve gerçekten ihtiyacı olan vatandaşımıza imkanları ölçüsünde destek verebilecek. Aynı zamanda daha önce söz vermiştik ve hayata geçiriyoruz. Askıda fatura uygulaması daha önce duyurmuştuk. Gerekli başvurularımızı ilgili kurumlara yaptık. O kurumlardan olumlu dönüşler aldık ve şimdi bu sitemiz üzerinden askıda fatura desteği vermek isteyen vatandaşlarımız için de yine askıda fatura hizmetinden yararlanmak isteyen vatandaşlarımız için de bu site üzerinden rahatlıkla başvuru yapabilirler. Bu sayede hem biz kaynaklarımızı vatandaşlarımızın ihtiyacı için kullanmış olacağız, hem de destek vermek isteyen insanlarımızla destek almak isteyen insanlarımız arasında bir köprü oluşturmuş olacağız.
Şeffaf bir şekilde vatandaşlarımız birbirleriyle kardeşlik yapabilecek, birbirlerine kardeş eli uzatabilecek. Kardeşeller.com İzmit, kardeşeller.com sitemiz iyilik gülümsetir diyerek vatandaşlarımızın iyiliğine koşmaya devam edecek.